Murat Bey merhabalar.
Merhaba.
Ankara zirvesindeyiz Microsoft'un. Burada katılımcılara neler gösterdiniz? İlk önce bundan bize bahsedebilir misiniz? Neler anlatıyorsunuz bu zirvede?
Teşekkürler beni davet ettiğiniz için. Ankara Zirvesi'ni bu sene dördüncüsünü yapıyoruz.
Evet.
4 senedir kamunun verimliliğinin arttırılması, vatandaşların memnuniyetinin arttırılması amacıyla teknolojinin nasıl kullanıcılığı ile ilgili neler geliyor, neler yenilikler geliyor, bunların hepsini anlatmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu sefer 3 ana strateji üzerinde durduk.
Hı hı.
Birincisi akıllı bulut, öğrenen bulut. Mobilitenin çünkü ayrılmaz bir parçası. Veriye her yerden ulaşmamızın bir ana belki de mecburiyeti diyeyim, bulut teknolojileri.
Hı hı.
Bunları tanıtıyoruz. İkincisi verimliliğin arttırılması. Bir tek bireylerin değil, sizin benim gibi bireylerin değil ama kamu kuruluşlarının, özel kuruluşların da verimliliklerinin arttırılması, daha fazla etkin olabilmeleri için özellikle ofis ürünleri ailesindeki yeni özellikleri anlatmaya çalışıyoruz. Bu da ikinci stratejimiz.
Hı hı.
Üçüncüsü de herkese özel kişisel bilgisayar deneyimini yaşatmak.
Hı hı.
Herkesin ihtiyaçlarına uygun bir PC deneyimi, bir tablet deneyimi, belki Xbox konsolumuzla birlikte yine aynı verilerin aynı yerden görülebilmesini sağlayacak teknolojiler, yani kişisel bilişim deneyimi.
Hı hı.
İşte bunları yapmaya çalıştığımız bir stratejiyi anlattık bugünkü etkinliğimizde.
Hı hı. Hemen sizi yakalamışken ikinci sorum Türkiye hakkında, Microsoft Türkiye hakkında. 2016 yılında burada Microsoft olarak stratejiniz neler?
Evet. Microsoft biliyorsunuz Türkiye'de çok büyük bir varlığa sahip. Aynı zamanda Türkiye Microsoft için çok önemli.
Hı hı.
Bu bölgeyi, 79 ülkeyi Türkiye'den yönetiyoruz biliyorsunuz.
Hı hı.
Bizim için 5 büyük konu başlığı var.
Hı hı.
5 büyük öncelik var. Bunlardan bir tanesi büyük veri.
Hı hı.
Her yerden akan milyarlarca veriyi en akıllı bir şekilde işlemek, öğrenen sistemlerle bunları bir katma değere dönüştürmek, hem kurumlara hem bireylere yeni çözümler sunabilmek birinci amacımız. İkincisi bulut bilişim. Bulut bilişimi de büyük veriyle birlikte düşünmek lazım belki.
Hı hı.
Çünkü bulutta çalışıyor büyük veri sistemleri, öğrenen sistemler.
Hı hı.
Bulut bilişim ikinci önceliğimiz. Üçüncü önceliğimiz ise mobilite.
Hı hı.
Mobilite de veriye her yerden, her noktadan erişebilmeyi sağlamak. Yalnızca telefon gibi düşünmeyin. Bilgisayar sistemleri herhangi başka bir sistemden, her noktadan veriye, büyük veriye, buluta erişebilmeyi sağlayan mobilite çözümleri. Kurumsal sosyal ağlar. Bugün hepimizin günlük hayatında kullandığı sosyal ağlar, Twitter, Facebook gibi çözümler artık kurumlar içinde, kurumların içerisine, dışarıya kapalı anlamda verimliliği arttırıcı, çalışanların birbirleriyle iletişimini arttırıcı şekilde çok artan bir trendde kullanılıyor.
Hı hı.
Mesela bizim Yammer ürünümüz var bunun içerisinde.
Hı hı.
Bunları da daha fazla yaygınlaştırmak istiyoruz, verimliliği arttırmak adına. Beşincisi ise siber güvenlik. Bu çok önemli. Milli güvenliğimiz için de önemli. Bireylerin, benim, sizin kişisel güvenliklerimiz için de önemli. Bu konuda en yoğun araştırmalar yapan şirketlerden bir tanesiyiz. Buralardan çıkan sonuçları, çözümleri hem kamuya, hem özel sektöre, hem de bireylerin kullandığı bilgisayarlara vakit geçirmeden tanıtmak, bu çözümlerin Türkiye'de de kullanılmasını sağlamak beşinci önceliğimiz diyebilirim.
Hemen bir başka sorum, son sorum bu. Türkiye'de birçok kullanıcıdan bizim de aldığımız yorumlara göre Surface'i kullanmak istiyorlar Türkçe klavyeyle. Önümüzdeki günlerde yakın zaman içerisinde Surface'i Türkiye'de görecek miyiz?
Evet, benim de tabii Microsoft içerisindeki bir Türk olarak ve Türkiye organizasyonunun başındaki bir kişi olarak en istediğim şeylerden bir tanesi Surface'ın Türkiye'de, Türk pazarında kullanılmaya başlanması. Fakat bunu olabilecek en iyi şekilde yapmak için uğraşıyoruz. Yalnızca ürünün Türkiye'de satın alınabiliyor olması bizim için yeterli değil. Müşteri deneyiminin kusursuz olması, her bakımdan hem satış deneyiminin hem ürünle ilgili deneyimlerin Türkçeleştirme adına, Türkçe içeriğin içerisinde tam olması adına, aynı zamanda satış sonrası memnuniyetin ve deneyimin de mükemmel olması adına çalışmalarımız sürüyor. Bizi izlemeye devam edin diyeyim. Ama en istediğim şeylerden bir tanesi Surface'ın Türkiye'de bulunabiliyor olması.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, çok teşekkürler.